Gelecek misiniz? Görüşürüz. Size bir şey dediler mi?
Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz, sağ olasın.
İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah. Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Cümlemize inşallah. Buyur.
Ee, üç arkadaşımız daha gelecekti ama onları bekleyelim mi yoksa e, başlayalım mı?
Öyle mi?
Başlayalım isterseniz. Genel Başkanımız vakti olmayabilir.
Biraz böyle trafik yoğunluğundan çıkışta şey cebinde bir şey var.
Ee,
Su içince. Ankara Filistin Dayanışma Platformu adına bugün buradayız. Ankara Filistin Dayanışma Platformu Ankara'da kurulu olan e, S T K'ların Gazze konusunda, Filistin konusunda duyarlı sivil toplum kuruluşlarının bir araya gelerek oluşturmuş oldukları bir platform. yedi Ekim Aksa Operasyonu sonrası oluşmuş bir platform. E, yaklaşık işte e, sekiz aydır da Ankara'da e, Filistin konusunda, Gazze konusunda, İsrail'in soykırımı konusunda e, duyarlılık oluşturmak, buna karşı tepki koymak e, amacıyla çeşitli organizasyonlarımız oldu. Neredeyse her gün bir organizasyonumuz var. E, alanlarda bulunduk, konferanslar yaptık, işte meclis ziyaretleri yaptık. Daha önce de ziyaret etmiştik. E, bu, bu, bugün de e, HÜDA PAR'ın e, bir teklifi var. E, çifte vatandaşlarla ilgili e, insana, e, insanlığa karşı suç işleyen, soykırım suçuna ortak olmuş çifte vatandaşların hem yargılanması hem vatandaşlıktan çıkarılmalarına ilişkin bir teklif var. Bu teklifi biz uzun süredir sivil toplum kuruluşları olarak alanda dillendiriyorduk. E, eylemlerimizin birçoğunda talep olarak meclisten böyle bir talebimiz vardı. Bunun e, bugün e, kanunlaşarak ete kemiğe bürünmüş olması, teklif haline gelmesi bizi memnun, e, ziyadesiyle memnun etti. Toplumda böyle bir e, beklenti de vardı. İnşallah mecliste diğer e, partiler de sahip çıkar. E, meclisten bu kanun geçer. E, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da İsrail'de, özellikle bugünlerde İsrail'de, Gazze'de soykırıma katılan e, kişiler tespit edilir, yargılanır ve vatandaşlıktan çıkarılırlar inşallah. Mal varlıklarına el konulur inşallah. Bu amaçla buradayız. Kısaca tanışmak istersek de kendimizi tanıtalım arkadaşlarla. Benim adım Aziz Oğuzhan Karaman. Dönem sözcüsü olarak bugün buradayım. Şehir ve Medeniyet Derneği var. O derneğin başkanlığını yapıyorum.
İsmail Mansur Özdemir, bendeniz e, Önder İmam Hatipler Derneği'ne mensubum, Dış İlişkiler Başkanı, e, Sivil Diplomasi Merkezi Başkanı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, Genel Başkanım Eyüp Medet ben de. İnsan ve Medeniyet Hareketi Ankara Yönetim Kurulu Başkanıyım.
Hı hı.
Hoş geldiniz.
E, kabulünüz için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ben Hayrettin Yıldırım, Batmanlı Araştırma ve Kültür Derneği ve Mazlumder. Adana burada genel sekreter olarak burada bulunuyor. Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Mehmet Doğan, Saye İnsani Yardım Derneği Genel Başkanı, Farukiye Vakfı Başkan Yardımcısı.
Hoş geldiniz.
Evet.
Tamam.
Evet, selamünaleyküm. Erkan Halıcı, İ H Ankara ve Asma Köprü Yönetim Kurulu üyesi Başkanı.
Hepinize ayrı ayrı tekrar hoş geldiniz demek istiyorum ve Filistin konusunda oradaki e, vahşetle ilgili bir duyarlılık, bir farkındalık oluşturma konusunda yapmış olduğunuz çabalardan ve hassasiyetinizden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, daha önce hep söyledik. Filistin'e ve oradaki mazlumlara sahip çıkmak için Filistinli olmak, Arap olmak, hatta Müslüman olmak gerekmiyor. İnsan olan herkesin buna yüksek sesle itiraz etmesi gerekiyor. Çünkü uzun bir süredir orada sadece insanlar katledilmiyor, sadece kadınlar, çocuklar katledilmiyor. İnsanlık öldürülüyor aslında. İnsanlık değerleri ayaklar altına alınıyor, çiğneniyor. Ve küresel manada öyle bir sistem kurulmuş ki sekiz aydır orada her türlü kırmızı çizgi aslında aşılmış olmasına rağmen. Düşünün, savaşta bile yasak olan bazı yöntemler ve silahlar orada kullanıldı. Savaş esnasında bile asla hedef alınmaması gereken yerler hedef alındı. Birleşmiş Milletler'in binaları ve onların görevlileri doğrudan doğruya hedef alınmak suretiyle katledildi. Yasaklı fosfor bombalarıyla çocuk hastaneleri vuruldu. Savaşta çocuk vurulmaz. Savaşta hastane vurulmaz ve savaşlarda fosfor bombası kullanmak yasaktır. Ama fosfor bombalarıyla çocuk hastaneleri vuruldu. Ve buna rağmen yeterli bir tepki yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın da sıklıkla ifade ettiği gibi o Siyonist katil sürüsünün hukuk önünde hesap vermesi için elimizden gelen çabayı sarf etmeliyiz diyor. Onlar eninde sonunda hukuk önünde hesap vereceklerdir. Uluslararası Adalet Divanı'nda ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yürüyen yargısal süreçler var. Adalet Divanı'nın almış olduğu kararlara uymadığını, uymayacağını, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni tanımadığını defaatle dile getirdi. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başlatmış olduğu bu süreçte Türkiye ile beraber bazı başka ülkeler de
Müdahale oldu.
Güney Afrika'nın yanında davaya müdahil olacaklarını deklare ettiler.
Belki oradan çıkan kararlar kısa vadede uygulanabilir olmayacak. Belki Netanyahu ve diğer katil ortakları kısa süre içerisinde elleri kelepçeli bir şekilde yargı huzuruna çıkmayacaklar. Ama bu bir süreçtir. İnşallah bir gün o da olacak. Onu da göreceğiz. Eğer elimiz onlara yetişemiyorsa en azından diyoruz ki gücümüz neye yetiyorsa, elimiz nereye yetişiyorsa biz onları çıkarabildiklerimizi yargının huzuruna, mahkeme huzuruna çıkarıp onlardan hesap soralım diyoruz. Nasıl olacak bu? İşte bizim hazırladığımız teklif biraz bu amaçlı. Birkaç şey söylüyoruz. İnsanlığa karşı suçlar ve soykırım suçları nitelikleri itibariyle ve Türkiye'nin de imzacısı olduğu bazı uluslararası sözleşmeler, sözleşmelerin hükümleri dolayısıyla Türkiye'nin de içinde bulunduğu küresel çapta mücadele edilmesi gereken suçlar. Bundan dolayı evrensellik prensibi gereği yurt dışında da olsa, yabancı bir ülke topraklarında da olsa, başka bir ülkenin vatandaşı tarafından yine başka bir ülkenin vatandaşına karşı ya da vatandaşlarına karşı işlense bile Türkiye'deki mahkemelerin bunu yargılama, Türkiye'deki savcıların bunu soruşturma yetkisi vardır. Buna hukukta evrensellik prensibi deniyor. Yani bu insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğu için herhangi bir ülkenin mahkemesi kendi iç hukukundaki düzenlemelere uygun bir şekilde bunlara müdahale edebilir. Bu suçları soruşturabilir. Bu suçları işleyenleri yargılayabilir. Ama bunun aynı zamanda uluslararası ilişkileri ilgilendiren yönü dolayısıyla Adalet Bakanı'nın talebine bağlanmış bu suçların soruşturulması. Biz sunmuş olduğumuz kanun teklifinde aslında biz bunu iki bin yirmi üç yılının sonunda sanırım yirmi dokuz Aralık'ta Meclis Başkanlığı'nda sunduk. Fakat bir türlü komisyonlara gelmedi. Biz bu teklifimizde diyoruz ki, yani yirmi dokuz Aralık'ta sunmuş olduğumuz teklifimizde diyoruz ki sadece Adalet Bakanlığı'nın talebine bağlı olmasın bu. Meclisin savaş ilan etme yetkisi bile var. Uluslararası anlaşmalara uygun görme veya görmeme yetkisi var. Bu yetki meclisindir. Dolayısıyla meclisten de böyle bir karar çıktığında e, savcılar bunu soruşturmaya başlasınlar diye bir teklifimiz var. E, yani bizim öngördüğümüz, e, teklif ettiğimiz değişikliklerden bir tanesi bu. Bir diğeri, diyoruz ki Türk Ceza Kanunu'nda artık iç hukukun parçası haline gelmiş bir şey bu. İnsanlığa karşı suç ya da soykırım suçunu işleyenler burada yargılanabilsin diyoruz. Ama bir şey daha söylüyoruz. Diyoruz ki Türkiye'de aynı zamanda yabancı bir ülke lehine asker toplayan ya da asker yazılanların da işlemiş olduğu fiiller suçtur. Eğer e, bu kişiler Bütün dünyanın suç olarak kabul ettiği ve insanlığa karşı bir suç olarak literatüre giren ve evrensellik prensibi gereği her ülkenin yargılama hakkına sahip olduğu bu suçları işlemişlerse, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da başka bir ülke lehine ya da başka bir grup lehine gidip asker yazılıp orada e, bu tür vahim suçları işleyenler olmuşsa buna göre cezalandırılsınlar. Bizim kanunlarımıza göre insanlığa karşı suç işleyenler müebbet hapis cezasıyla cezalandırılırlar. Bunlar da tespit edilmesi halinde bu en ağır cezayı alsınlar diyoruz. Bir şey daha söylüyoruz. Diyoruz ki bunlar e, yargılanmak için çağrıldıklarında eğer gelmezlerse bunların vatandaşlığı kaybettirilsin. Vatandaşlık kanununda şöyle bir hüküm var. Başka bir ülkenin e, e, asker, ordusuna asker yazılan ya da başka bir ülke lehine bir savaşa katılan kişiyle ilgili olarak onların onun vatandaşlığının kaybettirilmesine karar verilebilir. Yani emredici bir hüküm değil. Biz diyoruz ki başka bir yerde üniforma giyerek soykırım suçu işleyen varsa bunların vatandaşlığı kaybettirilebilir değil, kaybettirilir şeklinde emredici bir hüküm olarak getirilsin bu ve bu, bu kişiler yargılanmak üzere çağrıldıklarında eğer gelmezlerse, mahkeme huzuruna çıkmazlarsa bunların vatandaşlığı kaybettirilsin ve bunların Türkiye'de bulunan bütün mal varlıklarına el konulsun. El konulan bu mal varlıkları da Aile ve Gençlik Fonu'na aktarılsın. Kısaca böyle özetleyebilirim. Aynı zamanda onların nasıl cezalandırılması gerektiği, onları asker olarak yazıp oraya gönderen kişilerin de e, yargılanıp cezalandırılmasına yönelik bazı tekliflerimiz var. Biz bu tekliflerle ilgili arkadaşlarımız diğer meclisteki bütün partilerle, grubu bulunan bulunmayan diğer bütün partilerle irtibat kurdular. Kanun teklifimizi onlara bir kısmına verdiler, bir kısmına bugün inşallah e, takdim edeceğiz. E, dediğim gibi bu zulme karşı çıkmak için e, Filistinli olmaya, Arap olmaya, hatta Müslüman olmaya gerek yok. E, bu gerçekten insanlığa karşı işlenen bir suç. Ben insanım diyen herkesin sesini yükseltmesi gerekir. Ve biz de istiyoruz ki bütün siyasi partiler bu teklifi sahiplensinler. Ee, eğer istiyorlarsa bazı yerlerinde ne gibi değişiklikler yapılması durumunda destek vereceklerine yönelik açıklamaları varsa otururuz, konuşuruz, onları da müzakere ederiz. Ama e, biz diyoruz ki bu suçları işleyenler cezasız kalmasınlar. Bu yönde bir adım attık. Keşke daha önce meclisin gündemine gelebilseydi. Fakat e, komisyonda zamanında görüşülmediği için biz doğrudan doğruya genel kurulun gündemine alınması yönünde müracaatta bulunduk. Ve önümüzdeki yakın süreç içerisinde ben inanıyorum ki bu genel kurulun gündemine gelecek. Ama bu arada diğer partilerle kurmuş olduğumuz e, diyalog neticesinde e, mümkün olan en yüksek sayıda destek ile bunun meclisten geçmesi bizim arzumuzdur. Hatta mümkün olsa keşke bunu oy birliğiyle geçirebilsek. E, ben inanıyorum ki meclisin üzerinde oy birliğiyle anlaşabileceği bir e, husustur. E, bunlarla ilgili e, Çalışmalarımız devam edecek. Sizin de bu konudaki hassasiyetinizden dolayı teşekkür ediyorum. Diğer partilerin de buna destek vermesi biraz da e, belki kamuoyunun bu konuda e, daha duyarlı hale gelmesi. Bu konuda sivil topluma da ciddi bir yük düşüyor. Önemli bir görev düşüyor. E, buraya kadar gelip bu kanun teklifinden dolayı bizi ziyaret etmek iste- isteyişiniz sizin bu konudaki hassasiyetinizin çok yüksek seviyede olduğunun delilidir, göstergesidir. Rabbim bunu kendi rızası için kabul etsin. Ve o zulmü durdurabilmek e, her hangi bir vesileyle olabilir. Bu, bu da o konuda e, küçük de olsa bir katkı sunsa kendimizi bahtiyar adedeceğiz. Fiili olarak gidip o insanların hepsinin elini tutup bu zulmü durduramıyorsak, sekiz aydır oradaki kardeşlerimizin e, feryatlarına rağmen e, bu konuda fiili olarak e, durduramadıysa hepimizin şöyle düşünmesi gerekir ki e, şimdiye kadar yaptıklarımız yetmedi. Evet, biz her yapılanı değerli buluyoruz. Kim? Küçük veya büyük. Kimi sözlü, kimi fiili. Her ne yaptıysa oradaki zulmün sona ermesi için bu değerlidir. Onu değerli buluyoruz. Hiçbir şeyi değersizleştirip bir kenara atmıyoruz. Ama şu bilinçteyiz de aynı zamanda şimdiye kadar yapılanlar yeterli olmadı. Eğer yeterli olmuş olsaydı o zulüm bitmiş olacaktı. Bitmediğine göre demek ki daha yapılacak şeyler var. Bu yapılacak şeylerden bir tanesi de belki biz parlamentodan işte böyle bir karar, böyle bir kanun çıkarabilirsek en azından oraya gidip savaşmanın bir ahlakının olduğunu ortaya koyup devlet olma vasfı bile tanımayan o terör çetesinin saflarında gidip insanlığa karşı bu suçları işleyenlerin hesap vereceklerini bilmesi adına bu adımı parlamento olarak atabilirsek inşallah başlayan uluslararası mecralarda başlayan yargılama süreçlerine bir şey ilave etmiş olacağız. Bir gün inşallah bunun neticesinde göreceğiz.
İnşallah.
Ben Serkan Güçlü, Yedi Hilal Derneği Ankara e, il temsilcisiyim, avukatım. E, bu yabancı e, teröristlerle ilgili olarak da e, şahsi olarak da suç duyurusunda bulunduk.
Evet.
E, ama e, tabii mevcut mevzuatımız e, çerçevesinde e, bu uluslararası suçları işleyen kişilerle ilgili yargı sürecinin e, prosedüre takılıyor olmasından dolayı aslında e, istediğimiz neticeleri e, şimdiye kadar alamadık. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin attığı adımlar ilk etapta dünya tarafından belki çok önemsenmedi ama sonrasında birdenbire değer kazanmaya başladı. İlk etapta bazı devletlerin
Vatandaşlık kanununda şöyle bir hüküm var. Başka bir ülkenin e, e, asker, ordusuna asker yazılan ya da başka bir ülke lehine bir savaşa katılan kişiyle ilgili olarak onların onun vatandaşlığının kaybettirilmesine karar verilebilir. Yani emredici bir hüküm değil.
Eğer gelmezlerse, mahkeme huzuruna çıkmazlarsa bunların vatandaşlığı kaybettirilsin ve bunların Türkiye'de bulunan bütün mal varlıklarına el konulsun. Arkadaşlarımız diğer meclisteki bütün partilerle, grubu bulunan bulunmayan diğer bütün partilerle irtibat kurdular. Kanun teklifimizi onlara bir kısmına verdiler, bir kısmına bugün inşallah e, takdim edeceğiz. O konuda e, küçük de olsa bir katkı sunulsa kendimizi bahtiyar addedeceğiz. Fiili olarak gidip o insanların hepsinin elini tutup bu, e, bu konuda fiili olarak e, durduramadıysa hepimizin şöyle düşünmesi gerekir ki e,